Merhaba. Bu Barış abiden aldığımız, daha doğrusu bu eski bir makineydi. Ben bunu gönderdim. Tamir etti. Şu an gayet iyi çalışıyor. Ellerine sağlık. Hızında da sıkıntı yok. Ayrıca bu eski makine, yenisi de şurada. İki makineyi de Barış abiden aldık. Ellerine sağlık. Tempo çok iyi. Şimdi dolumunu da göstereceğim. Nasıl doldurduğunu da göstereceğim. Ne kadar hızlı olabilirseniz o size aynı şeyi veriyor. Tempoyu veriyor. Bir de şöyle gösterelim. Ucun dolumu dibinde. Teşekkürler Barış abi. Eline sağlık.